Her zaman için bazen aç, bazen susuz. İşte zenginler bunu anlamaları lazım. Bilhassa özellikle
Cenab-ı Hak bu Ramazan'ın, bu Kadir'in hürmetine bütün mazlumların acılarını dindirsin diyorum. Dünyanın birçok yerinde acı var, gözyaşı var. İnşallah Cenab-ı Hak bunları dindirir. İnsanlar bizim yaptığımız gibi ağız tadıyla birlik beraberlik içerisinde oruç tutarlar diyorum. Bizim mücadelemiz bunun içindir. Yeryüzünde adaletin sağlanması içindir. Yeryüzünde barışın sağlanması içindir. Yeryüzünde kardeşliğin sağlanması içindir. Yeryüzünde hangi dinden olursa olsun insanların rahatça inançlarını yaşaması içindir. Bu Ramazan'ı gerek Büyükşehir Belediyesi, gerek ilçe belediyelerimizle dolu dolu yaşadık. Halkımızla, vatandaşlarımızla bütünleşerek yaşadık. Şehrimizin her meydanında her akşam bir değişik etkinlik yaptık. İlahiler, tasavvuf musikisi, sohbetler, muhabbetler, paneller düzenledik. Gruplar geldiler. Birlik beraberlik içerisinde bunu yaşadık. Artık sonuna doğru geldik. Aşağı yukarı Ramazan ayı boyunca halkımız uyumadı. Sahura kadar alanlardaydı, meydanlardaydı, programlardaydı. Bundan sonraki dönemlerde şüphe yok ki Allah'ın izniyle çok daha dolu dolu Ramazanlar yaşayacağız. Bu yeni dönem için ilk belediyecilik anlayışını burada uyguladık, getirdik. Bundan sonraki dönemler arkadaşlarımız tecrübeleriyle daha iyi şeyler yapacaklar. İnsanımız buna layık. Yani Ramazan bir barış ayı, bir rahmet ayı, bir kardeşlik ayı. Bunu yansıtmak lazım. Hepimizin görevi bu. Bu anlamda önemli adımlar attık ve atmaya devam edeceğiz. Şimdi bayram içinde gene gerekli tedbirleri alıyoruz. Bütün belediye birimlerimiz huzur içerisinde, kardeşlik içerisinde bir Ramazan yaşanması için temizlik anlamında, hijyen anlamında her türlü kontrollerimizi yapıyoruz. Nöbetçilerimizi koyuyoruz. İnanıyorum ki Allah'ın izniyle inşallah bayramı da güzelliklerle kutlarız. Bu vesileyle bütün İslam aleminin bayram-ı şerifini de Kadir Gecesi'ni de sizler aracılığıyla en kalbi duygularla kutluyorum. Bütün insanlarımızı selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.